Merhaba arkadaşlar. Evet, ben sizlere yaşamda olmak istediğiniz yerde olun diyorum. Ve bu kuantum olumlama çalışmalarıyla neler yapabiliriz? Kuantum enerjisinin Allah'ın bize verdiği ve hepimizin içinde olduğu ve hepimizin kullanabileceği doğal bir enerji olduğunu unutmayın. Ve ben diyorum ki yaşamda olmak istediğiniz yerde olun. Evet, yaşamınızı yönlendirin. Yaşamınız sizi değil. Her sabah uyandığınızda o günün sizin isteklerinize, mutluluğunuza uygun geçeceğini düşünün. Bizler sabahları uyanıp gözlerimizi açtıktan sonra bir dakikamızı bile almayacak birkaç kuantum olumlama cümlenizi zihninize göndermenizi istiyorum. Günüm çok iyi geçiyor. Sağlıklı, mutlu ve huzurluyum. İşlerim yolunda gidiyor. Bu cümleleri tekrar etmek ne kadar zamanınızı alır? İnanın hiç zor değil. Sadece bu üç cümlenin olumlu kuantum telkiniyle mükemmel bir gün geçirmeyi zaman içinde yapabileceğinizi unutmayın. Siz bu güce sahipsiniz ve yaşamınızı yönlendirmeye yarın sabahtan itibaren başlayabilirsiniz. Zihniniz sizi iyi bir güne geçireceğinize dair uyaracak. Böylece yaşamda olmak istediğiniz yerde olmaya başlayacaksınız. Çünkü yaşam her gün başlayan sıradan günlerden ibaret. Şimdi genel olarak yaşamın içerisinde uygulayabileceğiniz kuantum olumlama cümlelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu cümleleri her fırsatta zihinsel komutlar olarak bilinçaltınıza gönderebilirsiniz. Yaşamım benim istediğim şekilde ilerliyor. Arada zor günlerim olsa da bu zor günlerin beni iyi ve güzele götüreceğine inanıyorum. İstediğim her şey gün be gün bana daha çok yakınlaşıyor. Böylece çok mutlu ve huzurlu oluyorum. Üzülmemi gerektiren bir konu yok ve olmuyor. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmaya devam ediyorum. Buna kesinlikle güveniyorum. Yaşamda olmak istediğim yerdeyim. Bu kuantum olumlama cümlelerini günün belli zamanlarında uygulayabilir. Böylece güzellikleri yaşamınıza çekmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca size bir de yaşamınızda ışık tutacak bir meditasyon çalışması sunmak istiyorum.
Sakin ve rahat bir şekilde oturarak düşüncelerinizi arındırmaya çalışın. Gözlerinizi kapatın ve kötü düşüncelerinizin sizden uzaklaşmaya başladığını hayal edin. Her zaman olduğu gibi derin bir nefes alarak nefesinizi bir süre içinizde tutun ve verin. Ve her nefes aldığınızda pozitif enerjiyi içinize çektiğinizi ve her nefesi verirken negatif enerjiyi de bu nefesle dışarıya verdiğinizi hayal edin. Etrafınızı saran aura alanınıza odaklanın. Ve üzüntülerinize neden olan gri renkte bir enerjinin yavaş yavaş turkuaz mavisi bir mutluluk enerjisine dönüşmeye başladığını hayal edin. Yaşamınızda olmak istediğiniz yerdesiniz. Her şey sizin istediğiniz gibi düzene giriyor ve bundan sonra olumsuz hiçbir şey size zarar veremiyor. Kuantumun sihirli atomlarını kendi düşüncelerinizle şekillendirin ve aklınızda onları olmak istediğiniz şekilde çizmeye çalışın. Atom zerreleriniz size hizmet ediyor. Böylece yaşamınızda nasıl biri olmak istiyorsanız o kişi oluyorsunuz. Derin bir nefesle rahatlayın ve bu resme odaklanın. Evet, bu derin arınmanın ardından bu güzel enerjinin sizi ve yaşamınızı yenilediğini hissedin. Nefes alışlarınıza odaklanın. Çok sakin ve huzurlusunuz. Nefesinizle birlikte siz de duygularınız da yavaşlıyor, ağırlaşıyor ve huzur buluyor. Kalbinizdeki tüm üzüntüler evrenin güçlü enerji ışığıyla şifa buluyor.
Artık yaşamınızın kontrolünü bu üzüntüler değil, siz ele geçiriyorsunuz. Derin bir nefes alıyor ve hafifçe gözlerinizi açıyorsunuz. Bu meditasyon uygulaması size çok yüksek bir farkındalık ve şifa katabilecek güçtedir. Yaşamınıza evrenin enerjisiyle güç veriyor olmanız, sizin zorluklara karşı çok daha kuvvetli bir biçimde durabilmenizi sağlayacaktır. Şüpheciliğiniz varsa bile uyguladığınız meditasyon tekniklerinin size nasıl yardım ettiğini gördükçe bu şüpheler de aklınızdan silinecektir. Şüphelerinizden kurtuldukça iyi bir hayatın önünüzde olduğunu fark edeceksiniz.